Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olabilirseniz, destek olabilirseniz, katkınız bulunursa memnun kalırım. Karışım problemleri konu anlatımı birden fazla yöntem verdim. Daha doğrusu işin mantığını vermeye çalıştım. En arkaya da sadece öğrenme amaçlı bir tane soru koydum. Detayını görmek isteyen arkadaşlar bundan sonra gelecek olan karışım problemleri soru çözüm videomuzu kaçırmasınlar. Hakkını vermeyi düşünüyorum, başarabilirsem. Karışım problemi nedir? Öğrencilerimiz ben bir türlü karıştıramıyorum, kendim karışıyorum deyip, kendim dağılıyorum deyip duruyorlar. Aslında bir tane mantığı var. Soracak oldukları iki tane soru tipi var. İşin özeti, ana teması budur. Ben üşenmedim. Yine de görsel olarak koymaya çalıştım. Karıştırılan maddeler içerisindeki ayrı ayrı katılar toplamının karışımdaki katı miktarına eşit olmasıdır. Yani A kabındaki katı miktarı, B kabındaki katı miktarı toplamı tuttuk, bunları C kabına döktük. C kabındaki katı miktarına eşittir. Nasıl sorarsa sorsun, parçalardaki katı miktarları toplamı birleştirilen tümdeki katı miktarına eşittir cümlesinin denklemini kurup çözmekten ibarettir. Karışım problemleri. Ana tema olarak iki tip sorusu vardır. Farklı iki maddeyi karıştırtır ya da verilen bir karışıma madde ekletir, çıkartır. Katı ekletir. Mesela biz şeker dedik, tatlı gidelim dedik. Sıvı ekletir ya da sıvı aldırır. Söz gelimi su buharlaşması demişim. Bir karışımdan bir miktar almak ya da aynısından eklemek yüzde oranlarını asla değiştirmez. Örneğin arkadaşlar çay yazmışım. 2 şekerli çay içiyorsunuz normal şartlarda. Siz bundan 2 fırt, 3 fırt çektiğinizde çayın tadı değişmez. Ama miktarı azalmıştır. İçindeki sıvı da azalmıştır. Şeker de azalmıştır. Ama yüzdeye vurduğunuz zaman oran asla değişmez. Maddenin katı yüzdesi ile sıvı yüzdesinin toplamı daima 100'dür. %30'u şeker içeren bir miktar şekerli sudaki su yüzdesi arkadaşlar 100'den geriye kalan 70, yani %70'tir. 2000'li yıllarda yaşamıştım ben bunu. %20'si şekerse yüzde kaçı sudur dedim. Çocuk suratıma bakıyordu. İki maddeyi karıştırtırsa fizikteki momentum, moment alma yollarından da kullanacağım ben. Onu da göstereceğim. Yani fizikten de çözebiliyoruz biz bunu. Siz sayısalcı olanlar kimyadan da biliyorlar zaten. Şimdi %A'sı şeker içeren X birim ile %B şeker içeren Y birim karıştırılmış olsun. Buna gerek yoktu belki ama görsele dayandırmaya çalıştım. Şimdi %A'sı X olan ile %B'si Y olanı karıştırdığımızda tuttuk bunu farklı bir kapa kattık. Şimdi X birim buradan, Y birim buradan, X artı Y birim oldu. Yüzdesine C olsun dedik. Neydi bizim başta söylediğimiz şey? Buradaki katı miktarının oradaki katı miktarıyla toplandığında bir üçüncü karışım daha olabilir. En son tüm maddedeki katı miktarına eşittir. O zaman X'in yüzde A'sı, Y'nin yüzde B'si, X artı Y'nin yüzde C'si, yüzleri değişiyorlar. Düzenlediğimizde bu hale geliyor. Ben 5 farklı yol verdim. Bence en kolay olan yöntem bu. Çünkü ne yüz var, ne pay var, ne payda var. Düz çarpıp geçiyorsun. Yani katı oranı ile miktarlarını çarpıp katı oranı ile miktarının çarpımına eşitlediğimiz zaman sonuç geliverecek. İkinci yol, hani orada görsele bağladık biz bu işi demiştik. Alt alta, ki ben bunu kullanıyorum soru çözerken arkadaşlar. Yüzde A'sı katı X, yüzde B'si katı Y topladık. Yüzde C'si katı olsun dedik. Topladığımız zaman ne oldu? X artı Y birim oldu. X'in içindeki katı miktarı X çarpı A bölü 100. Y'nin içindeki katı miktarı Y çarpı B bölü 100. X artı Y'nin içindeki yüzler gidiyor yine aynı yere gelip oturuyor. Üçüncü yol moment alma demişim. Şimdi fizikte arkadaşlar burası denge noktası olsun. Kuvvet çarpı kuvvetin desteğe olan uzaklığı, kuvvet çarpı kuvvetin desteğe olan uzaklığı. Yani A çarpı F1 B çarpı F2'ye eşit. Şimdi ben buradaki denge noktasını bizim karışımımızın homojen olduğu durum olarak şuraya destek noktası olarak algıladım. X birim yüzde A, Y birim yüzde B. Bu yüzdeleri arkadaşlar destek noktasına olan uzaklıkmış gibi düşünüyorum. O zaman Y çarpı B, X çarpı A. Topladığımızda destek noktasında ne elde ettik biz? X artı Y çarpı C. Dördüncü yol katı miktarı bölü tüm karışım. Karışım oranı bölü 100. Şimdi burada arkadaşlar ben bunu önermiyorum. Aslında birçok yerde hatta öğrencilerimiz de bu daha pratik derler. Ama şöyle düşünelim. Yüzde A'sı şeker olan X'ti. Şimdi katı miktarını bulurken X'in içindeki katı miktarı artı Y'nin içindeki katı miktarı bölü tüm madde X artı Y eşittir karışımı oranı demiş. C bölü 100. Yani burada bir sürü 100 yazıyoruz. İşlemi karıştırıyor. Ama diğerinde ne yapıyorduk? X A, Y B'ni X artı Y çarpı C. En azından burada ne var? Kesir çizgilerini yazmaktan kurtuluyoruz.
3 tane 100 yazmaktan kurtuluyoruz ki 9 tane karakter ediyor. 2 tane kesir çizgisi oluyor. Hatta bir tanesi uzunmuş falan filan. Beşinci yol arkadaşlar çok artistik bir yöntem. Bunu soru üzerinde göstereceğim. Burada çok anlaşılmayacak. Miktarı fazla olan madde karışımı katı oranını kendi katı oranına doğru yaklaştırır. Örneğin şöyle düşünelim. Dedik ki biraz önce de kullanmıştık. 2 şekerli bir bardak çay hazır elimizde. Bir varil saf su da var. Bu da hazır elimizde. Eğer bunları karıştırırsak arkadaşlar buradaki 2 şeker varilin içinde yok olur gider. Bu mantıktan miktarı fazla olan karışımın oranını kendi oranına yaklaştırır. Dolayısıyla karışımın oranının farkı ile miktarı ters orantılıdır diye acayip bir cümle. Pek anlaşılmıyor gibi burada. Şimdi yüzde A X, yüzde B Y karışımı ortaya yazdım arkadaşlar. Karışımdan ne kadar aşağıda yukarıda bunların farkına bakıyoruz. Şimdi buradaki madde miktarları X ile Y aslında bu farklarla ters orantılı olarak değişir. Yani X aslında F2K gibi, Y de F1K gibi bir şeydir. Bunu soru üzerinde uygulayacağız. Karışıma katılan madde miktarları eşit olursa karışımın yüzdesi aritmetik ortalamadır demiş. Şimdi miktarları eşit olduğunda aritmetik ortalama oluyorsa o zaman çok olan kendisine doğru asılıyor arkadaşlar. Şimdi x'in içindekini hesapladık. Diğer x'in içindekini hesapladık. 2x'in içindekini hesapladık. Baktık bu oldu. O zaman şöyle pratik bir yöntem kullanabilirsiniz. Adam demiş işte %20'si 40 olan ile ne bileyim ben %30'u olan 60 demiş. Şimdi 60 daha fazla. Eğer eşit olsaydı ne olacaktı? Ortalama olan 25 olacaktı. O zaman bu sorunun cevabı 25'in yukarısında miktarı fazla olan 60'a doğru daha yakın olacak. Şuradaki 30'u kastetmedik arkadaşlar. Karışıma giren madde miktarları. Aynı şey şöyle olsun. %40 ile %10 olan 60 olsun arkadaşlar. Miktarı fazla olan 60'tır. Eşit olsaydı toplamlarından 15 olacaktı. Şimdi 60'a daha yakın olduğundan dolayı 15'in 6 ile 10 arasında bir yerde olacak. Burada 2/3 oranı var. O şimdilik bende saklı. Ekleme çıkarma yaparsa bilinmesi gereken. Her maddenin kendisi cinsinden yüzdesi arkadaşlar %100, el alem cinsinden başkaları cinsinden %0. Bu ne demek? Bunu izah etmeye çalışmışız. Şeker ilave edilirse şekerin şeker yüzdesi %100.
Şekerin su yüzdesi, adı başında saf şeker %0. Suyun su yüzdesi, bakın su yüzdesi, suyun su yüzdesi kendisi cinsinden %100. Suyun şeker yüzdesi %0. Tuzun şeker yüzdesi 0 ama tuzun tuz yüzdesi kendisi cinsinden %100. Bilinmesi gereken bir başka şey, kolonya derecesini yüzde alacağız arkadaşlar. Örneğin 80 derecelik pandemi matematik kolonya dediğinde bunun 100 birimini düşündüğümüzde bu 100 birimin 80 birimi alkol, geriye kalan 20 birimi ise çimento, harç malzemesi, neyse kolonyanın yapımında kullanılan onlardan. Üçüncü olarak hatta kar zarar sorularını da biz bu işin içine katarız ki ben daha önce katmıştım. Altın gümüş ayarlarını da yüzde alacağız arkadaşlar. Saf altın 24 ayardır. 24 ayar saf altın şudur. 24 gramlık bir maddeyi çözündürdüğümüzde tamamı altındır. Bu 24 ayar 22 ayar altın dediğinde %22, %24 gibi almak sıkıntı vermez. Örneğin 24 gramlık bir cismi aldık, erittik. 22 gram altın, 2 gram da bakır çıktı. Buradan ne gelir? 22 ayar denir buna. 24 gramın 22 gramı altın, 2 gramı bakır. Hayata yeni başlayan her kişinin kavga ettiği, sanki buradaki 2 gram mıdır anlamadım. Neden doğru düzgün hayata da başlamazlar da kavga ede ede başlarlar sülalecek. Onu da çözmüş değilim. 24 gram altın çıkarsa bunun içinde o zaman 0 gram bakır çıkmış demektir. İşte bu saf altındır. Ama saf altını soru çözerken %100 değil %24 alıvereceğiz. Geldi sorumuz. Ben oraya yazdığım her bir öncülden çözmeyeceğim. Bana göre pratik olan yöntemden çözeceğim arkadaşlar. Ben oraya 5 tane yöntem koydum. Hangisi işine geliyorsa, hangisi daha kolayına geliyorsa onu kullanabilirsin. %40'ı şeker olan 60 litre şekerli su var. He, anladık. %20'si şeker olan 40 litre su ile karıştırıldı. Yani bu sorulan birinci tip soru. Ben yine de şöyle alt alta yazayım. %40 60 ile %20 40'ı karıştırdığımızda aha burası 100 oldu. Orası da x oldu. Neydi? Düz hesap nasıl gidiyorduk? Oranlar ile miktarlarını çarpıp eşitleyecektik. Hatta biz şuradan baştan birer sıfır sadeleştirebiliriz. O zaman 40 çarpı 6 artı 20 çarpı 4 10 çarpı x. Aa, bu sıfır bunları da götürüverirmiş. Oradan 24, buradan 8 oldu 32. Mesela öğrencilerimizin daha çok kolay dediklerinden çözelim bir de. Orada nasıl işlem uzuyor ona bakalım arkadaşlar. Şimdi 60'ın içindeki katı miktarı artı 40'ın içindeki katı miktarı bölü tüm madde eşittir oran bölü 100. Ha, burada da 100 100'ü götürdü, kolaylık sağladı. İlginç bir şey. Şu anda paydadaki yüzler ile yukarıdaki iki sıfırlar birbirini götürürse 24, 4 çarpı 2'den 8, cx 32 aynı yere geldi. B şıkkı 6 gram şeker 9 litre su eklendiğinde. Hani şey vardı. Bilinmesi gerekenlerde herkesin kendisi cinsinden yüzdesi %100, el alem cinsinden sıfırdı. Ne diyor bu adam bize? %40'ı şeker olan 60 litrelik malzemenin içine 6 gram ne ekleyecekmişiz? Şeker. 9 birimde ne ekleyecekmişiz? Su. Peki biz nereden başladık? Şeker yüzdesi üzerinden gidiyoruz. O halde şekerin şeker yüzdesi %100, suyun şeker yüzdesi 0. Topladık arkadaş. Oldu burası 75, orası da zaten x. O halde 40 çarpı 60, 100 çarpı 6, 0 çarpı 9, x çarpı 75. Her tarafta nasıl olsa 100 var. Ben 25'e böldüm. 4 kaldı. 25'e böldüm. 4 kaldı. 25'e böldüm. 3 kaldı. Şimdi başka ne oldu? 3, 6'nın 3'üyle gitti. 2 kaldı. 6'nın 3'üyle gitti. 2 kaldı. 16, 32, 8, 40 oldu. Aynı şey çıktı arkadaşlar. Bu ne demek? Yani bir değişiklik söz konusu olmadı. Aslında bizim ilave ettiğimiz yeni karışımda %40'lıkmış. Bakalım ne kadar şeker var? 6. Tüm maddemiz ne kadar? 6 artı 9. Yani 6 bölü 15. 3 ile sadeleştirdiğimizde 2 bölü 5. 20 ile genişlettiğimizde 40 bölü 100. Yani bu da zaten %40'lıkmış. O zaman ne oldu? Şöyle bir cümle vardı. Bir miktarı dökülür ya da aynı oranda yeni bir madde eklerse oran değişmezdi. Hatırlayın, çay olayı vardı. Fırt çekersek demiştim. Şeker oranının %28 olması için %20'si şeker olan şekerli sudan kaç litre karıştırılmalıdır demiş. Önce şöyle gidelim. Zaten %40 vardı ve bu 60 litreydi. %20'si şeker olandan ne kadar eklersek karışımın oranı %28 olur demiş. 60 artı x. Şimdi arkadaşlar bu denklemi kurduğumuzda acayip acayip sayılarla karşılaşacağız. 40 çarpı 60 artı 20 çarpı x eşittir 28 çarpı 60 artı x. Buyur kolay gelsin. Buradan x'i bulursunuz, cevap gelir. Fakat ben ters orantılı diye bir şeyden bahsetmiştim. Şimdi %40'ı şeker olan 60'lık var. %20'si şeker olan x'lik var. Karışım ne kardeşim? 60 artı x. Karışımın yüzdesi neymiş? 28. Dananın kuyruğunun acıdığı yer. Buranın farkı 12. Buranın farkı 8. Sadeleştirebilirim. 4 ile giderse 3 kalır. 4 ile giderse 2 kalır. Yani arkadaşlar çaprazladığımda burası 2K olursa burası 3K olacakmış. K 30, X eşittir 90 litre. Buradan hesaplarsanız aynı şey gelir. %50'lik olması için kaç litre su alınmalıdır? Bu soru belki öğrencilerimiz daha çok sever dediğim yerlerden çözülebilir. Ancak %50'lik ne demek arkadaşlar? Yarısı şeker, yarısı su demek. Peki %40 60 litrenin içindeki şeker ne kadar? 24. O zaman ne kadar su var? 36 su var. Kaç litre su alınmalıdır demiş. Suyu şeker miktarına eşitleyeceğiz. 24'e düşüreceğiz. 12 litre su aldığımız zaman %50'lik oluverir. Peki normal şu şekilde çözmüş olsaydık %40 60'tan x su alacağız ve karışım 60 eksi x miktar oldu ve şekeri %50 olacakmış. Suyun şekeri ne arkadaş? Yok. Bu durumda ne oldu? 40 çarpı 60 eksi aldığımızdan dolayı ekleme yapmadık. 0 çarpı x 50 çarpı 60 eksi x çözerseniz x 12 gelmesi lazım. Karışımımızın %50'si dökülüp dökülen miktar kadar saf su eklenirse yeni şeker yüzdesi demiş. Yine etkileşimin olmadığı, yani yüzde oranını, madde oranlarını değiştirmeyen durum. Şimdi ne kadardı? %40'ı şeker olan 60 litreydi. %20'sini dökersem ben bunu, 60'ın %20'si 12 yapıyor. O zaman burada ne kalır arkadaşlar? 48 litre kalır.
Dökülen miktar kadar saf su eklenirse o zaman ben bana 12 su eklediğimde yeni karışımın oranına x dediğimizde toplam miktar değişmedi. Dökülen kadar geri getirdik. Ama su eklediğimizden dolayı burası 0. Ne yapıyorduk? Miktar çarpı oran. Yani 40 çarpı 48 artı 0 çarpı 12 60 çarpı x. Sıfırlar zaten değişiyor. 6 ile 48 giderse 8 geliyor. 4 kere 8 %32 olurmuş. Karışımın %80 su haline dönüşmesi için kaç litre su eklenmelidir? Bu maddeyi bilerek yazdım arkadaşlar. Çünkü karışım sorularının %90'ı hep şeker yüzdesi yani katı yüzdesi üzerinden gider. Ve siz de çok iyi biliyorsunuz. Soruyu çözdünüz, çözdünüz, çözdünüz. Söz gelimi %30 buldunuz ama şıklarda %30 yok. Ulan nasıl olur? Hadi bir daha çözdünüz. Yine %30 buldunuz. Şıklarda yine yok. Ne olacak arkadaşlar? Çok iyi bildiğim soruyu bile yapamadım diyerek bir sonraki soruya gönülsüz ve isteksiz olarak başlayacaksın. Bunun neticesinde senin sınavın tümden gidecek. Dolayısıyla soruyu okurken net dikkat etmek lazım. Şu verilenler yüzdeler su mu, şeker mi yoksa miktar mı? Mesela burada ne demiş? %80'i su. O zaman bunun %20'si şeker demektir. Su üzerinden de gidebiliriz. Yüzde kaçtı? 40-60 litre. %20'ye dönecekmiş. %20'ye dönecekmiş. Kaç litre su eklenmeli diyor. O zaman 60 artı x olur. X su eklemiş olduk. Burası da 0 olur. Bunu çözmüyorum arkadaşlar. Şöyle izah edeceğim. Miktarlar eşit olduğunda aritmetik ortalamaydı. Yani biz %0 ile %40'ı karıştırdığımızda kaç olmuş? Demek ki madde miktarları eşitmiş. X eşittir 60. Buradan eşitleyip çözdüğünüzde şunların çarpımını buraya eşitlediğinizde de zaten 60 bulacaksınız.